Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. Evet, tefsir bölümündeydi. Yani bazı ayetleri tefsir eden hadis-i şerifler veriyordu. Maide suresinden mesela Ya eyyuher rasul belli ma unzile ileyke min rabbike ila ahiril ayet. Yani Rabbinden sana indirileni tebliğ et ey peygamber. Bununla ilgili An Aişete radıyallahu anha, evet ondan nakledilmiş. Galet dedi ki men haddeteke enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem keteme şey'en mimma unzile aleyhi. Kim sana bahsederse, söylerse, ne derse muhakkak ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine indirilenlerden, yani ayetlerden bir şeyleri ketmetti, sakladı derse fakat kezebe, muhakkak ki böyle söyleyen yalan söylemiştir. Vallahu yekulu, çünkü Allahu Teala ne buyuruyor? Ya eyyuher rasul, ey peygamber, belli tebliğ et ma unzile ileyke min rabbike ila ahiril ayet. Rabbinden sana indirileni tebliğ et buyurmuştur. Peki şöyle geldik aşağıya ve burada bakın Salebi Hasan-ı Basri'den talikan rivayetine göre Resul-i Ekrem şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Hak beni risaletle memur buyurduğunda çok sıkıldım. Görüyordum ki Nas'tan birçoğu beni tekzip ediyor. Yahudiler, Hristiyanlar, Kureyş müşrikleri de tehdit ediyorlardı. Bunun üzerine yukarıdaki ayetle tebliğ vazifesinin fütursuz, yani hiç aksatmadan ifası emrolundu. Artık benden o sıkıntı ve endişe tamamıyla zail oldu, kayboldu demiştir. Ve diğer ayeti kerime Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ehallallahu lekum. Ey iman edenler, Allah'ın sizin istifadenize verdiği, helal kıldığı lezzetli nimetleri haram kılmayınız. Bununla ilgili de An Abdullah radıyallahu anhu kâle, tabi Abdullah derken biz hadis-i şeriflerde Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu anlıyoruz. Kâle kunna nevzu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizle beraber gazvedeydik, seferdeydik. Ve leyse ma'ana nisaun. Ve bizimle beraber herhangi bir kadın bulunmuyordu. Fekulna dedik ki ela nehtasi. Nehtasi kendimizi hadım edelim mi diye sorduk. Yani cinsi artık şehevi isteklerden kendimizi kısıtlayalım mı? Fenehana.
Ve bundan bizi anzalik, bundan bizi nehyetti. Fe rahhasa lena ba'de zalike ve bundan sonra bize ruhsat verdi. En netezevvecel mer'ete, yani bir kadınla nikahlanmamıza bir sevbi, yani elbise fiyatı kadar işte bir bedel ödeyerek. Sümme qara'e, sonra okudu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Bu ayeti kerimeyi okudu buyuruyor. Burada bir izah var. İhtisa, ayette, işte hadiste geçen ela nehtasi, medarı tenasül olan yumurtaları çıkarmaktır ki Allah'ın yarattığı şekli tağyir ve hayvanı tazib ile beraber neslin kesilmesini işte sonuç verdiğinden haram kılınmıştır. Yani hadım etmek. Diğer taraftan mut'a ile izdivaca o zaman izin verilmiştir. Mut'a-i nisa ki muvakkat bir zaman için iki tarafın razı olduğu bir ücret mukabilinde kadınla nikahlanmaktır. Ama bu bir asli nikah değildir. Çünkü nikah çiftlerin ebedi yaşamak üzere bir aile yuvası kurmalarıdır. Mut'a da nikahta tarafeynin rızasına uygun birer akit olmakla beraber mut'a tevkit, nikah tevkitsiz vasıflarıyla birbirinden ayrı iki mefhumdur. Mut'ada tayin olunan bedel bir ücret, adi bir işçinin kazancı mahiyetinde olduğu halde nikahtaki bedeli muayyene mehir adı verilerek yüksek bir şeref ve hiçbir akitte bulunmayan müstesna bir asalet izafe edilmiştir. Mut'a cahiliye devrinde şai ve muteber olan, üzerine bir takım aile hakları terettüp eden cahiliye nikahlarından olduğu halde İslam hukuku bunu nehyetmiştir. Mevzumuz olan hadisten anlaşıldığı üzere yalnız Bilad-ı Harre'deki, yani sıcak bölgelerdeki harp ve cihat zaruretine kasru tahsis etmiştir. Yani sadece o zaman o sıcak beldede ve savaş durumunda geçerlidir. Kadı İyaz'ın beyanına göre mut'anın ibahası hakkındaki hadis İbn Mesud gibi bir takım sahabeden Müslim'in sahihinde rivayet olunmuştur. Bütün bunların rivayetlerinde hali hazıra ait olmak üzere bir kayıt ve işaret yoktur. Hepsi gaza seferlerine ve zaruret zamanlarına ait olmak üzere rivayet olunmuştur. Gerek hadis gerek fıkıh kitaplarında bildirdiğine göre mut'a İslam'ın ilk devirlerinde ölü eti ve emsali gibi zaruret üzerine tecviz olunup sonra neshedilmiştir ve ebedi haram kılındığı hakkında ümmetin icmaı vardır. Hürmeti hakkında ehli bid'attan Şia tayfasından başka hiçbir İslam zümresi muhalefet etmemiştir diyor. Peki burada diğer ayeti kerime Kavluhu azze ve celle ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ensabu vel ezlamu ila ahiril ayet. Yani içki, kumar, dikili taşlar, falokları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. An Enes İbni Malik radıyallahu anhu ma kâne lena hamrun gayru fadihikum hâzâ. Evet, içkinin diyor haram kılındığı sırada bizde fadih denilen hurma koruğundan ateşte kaynatılan, yani kaynatılarak elde edilmeyen, yani kaynatılmadan yapılan içkiden başka bir hamır, yani bir içecek yoktu. Ellezî tusemmunehu'l fadiha, yani sizin fadih dediğiniz. Fe inni lekaimu esqi Eba Talhate. Ben diyor işte haram kılındığı gün babalığım Ebu Talha'nın evinde ne yapıyordum? Ebu Talha ile başkalarına fadih dağıtıyordum. Filanen ve filanen, yani filan filan kimseye. İz câe raculun, bir adam geldi o sırada. Fekale, ve dedi ki fehel belagakumul haberu. Haberiniz yok mu? Yani size haber gelmedi mi? Fekalu ve mâ zâke, nedir dediler. Hangi haber? Kâle dedi ki hurrimetil hamru. Yani içki haram kılındı. Kalu dediler ki ehrik hâzihil kılale. Ve ne dediler bana? Ehrik. Ehrik yani dök dediler. Hâzihil kılal, bu testileri ya Enes. Kâle femâ se'elû anha, ve ondan hiç sormadılar. Yani nasıl haram kılındı, ne kadarı haram kılındı gibi hiçbir şey sormadılar. Hemen dök dediler. Ve yani o işte testileri, o küp büyüklüğündeki büyük şarap testilerini dök dediler. Ve la race'uha ba'de haberir raculi. Ve bu adamın haberinden sonra bir daha da ona geri dönmediler. Yani hiç şarap ne yapmadılar? Şarap içmediler, içki içmediler. Evet, burada ne diyor? Ebu Eyyub, Ebu Dücane gibi sahabiler vardı. Ve içki üçüncü aşamada kesinlikle haram kılındı. La tekrabu salate ve entum sukara diye başladı. Sarhoşken namaza yaklaşmayın. Sonra yeseluneke anil hamri vel meysiri kul fihima ismun kebirun. Evet, sana içkiden ve kumardan soruyorlar. Bunların ikisinde de büyük günah vardır. Üçüncü olarak fectenibuhu, ondan sakının diye üç aşamada haram kılındı diyor. Peki şöyle gelelim aşağıya.
Ve diğer hadis-i şerif için bakın gelen ayeti kerime. La tes'elu an eşya'e in tubdelekum tesu'ukum. Açıklandığı zaman sizi üzecek şeyleri sormayın. An Enes, yine Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh'tan kâle hataba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbeten. Bir hutbe verdi ki ma semi'tu misleha kattu. Yani daha önce öyle bir hutbe, öyle etkili bir hutbe duymamıştım. Kâle, onda dedi ki lev ta'lemune ma a'lemu, eğer benim bildiğimi bilseydiniz le dahiktum kalilen ve le bekeytum kethiran. Yani az gülerdiniz ve çok ağlardınız. Kâle fe gatta ashabu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem vucuhehum. Evet, Allah Resulü'nün ashabı yüzlerini örttüler. Lehum haninun, ve onların bir nesi oldu o zaman? Enin, yani inlemesi, ağlaması oldu. Fekale raculun min ebi, o sırada bir adam men ebi, yani babam kimdir diye sordu. Kale fulanun, filan kimsedir dedi. Fenezelet hazihil aye, ve bu ayet nazil oldu. Yani babasının kim olduğunu öğrenince tabi üzüldü o adam demek ki. Ve bunun üzerine sizi üzecek şeyleri sormayın. Öğrendiğinizde üzecek şeyleri mealinde ayet nazil oldu. Burada kalalım, devam edeceğiz okumaya inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.